Merhaba sevgili yengeç burçları, yükselen ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Acil duyman gereken, evrenden sana gelen mesajlara hemen bakalım. Tılsım sekizlisi, bir bakalım arkadaşlar. Ay çok güzel. Tılsım sekizlisi kartı ve değnek altılısı kartı ile beraber. Şimdi iş, para, eğitim, kariyer hayatında çok çok önemli bir başarı, çok önemli bir zafer seni bekliyor gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar. Yani sanki şöyle düşün, bir iş yapacaksın ve o iş etrafındaki kişiler tarafından çok beğenilecek. Böyle bir alkışlanacak. Aa yengeç burcu hani bunu nasıl yapmış diyecekler. Sanki öyle bir süreç var gibi. Kılıç ikilisi kartıyla beraber kılıç dokuzlusu. Bak burada ne var biliyor musun? Sen bir risk alıyorsun sanki. Öyle bir şeyden sonra gelen bir başarı bu. Bir sıkıntıdan sonra, sıkıntılı bir geçmiş, sıkıntılı bir tecrübeden sonra yine de sanki böyle bir yılmayarak, zaman zaman seni geri çevirmiş olsa da, korkuların da olsa, tedirginliklerin de olsa sanki bunların üstüne gidip bir kendini tırnak içerisinde bir ispat çabasına giriyorsun, tamam mı? Ve bu ispat çabası açıkçası karşılığını alıyor gibi gözüküyor. Başarıyla arandaki tek engel korkuların ve bu korkularını da yenerek harekete geçmen, emek vermen, senin bakın o emeğinin alkışlanmasına, hiç de korktuğun kadar değilmiş enerjisini görmeni sağlayacak gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Böyle bir enerji. Şey gibi düşünün, bu örneği de çok veririm. Sahneye çıkma korkun var. Halbuki çok yeteneklisin ve diyorsun ki hayır ben bunu yapacağım. Ve bunu yapman, insanlar ayakta seni alkışlayacak. Böyle bir süreç sevgili yengeçler. Hemen arkadaşlar şuradan 5 tane kartımızı alalım. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye de çok teşekkür etmek istiyorum. Yengeç burçları için.
Yengeç burçları. Büyük arkana münzevi tek kart mı diye bakıyorum. Evet. Büyük arkana adalet. Büyük arkana imparator. 3 tane büyük arkanamız var. Çok çok büyük enerjiler. Ve açıkçası ben burada arkadaşlar, bak özlediğin bir şey var senin. Bu bir kişi olabilir. Gerçekten evinden, yuvandan uzak kalmış olabilirsin. Böyle bir sanki atıyorum, örnek veriyorum, o özlediğin şey ya da kişi her neyse olmayınca boşluktasın. İşte ne bileyim belki anılar, diyorum ya işte ailenden belki uzakta okuyorsun ama aileni bir göresin geldi fakat ne yapacağını bilemiyorsun. Böyle bir enerji gibi. Bu çok özlediğin şeye önümüzdeki günlerde arkadaşlar sanki kontrolü ele alarak ulaşacak gibi gözüküyorsun. Burada bir inisiyatif alıyorsun sanki ve bu inisiyatif senin o şeye kavuşman, mesafeleri ortadan kaldırman, ne bileyim eğer bu bir küslükse, eğer küslüğün yaratmış olduğu bir özlemse, özlemi ortadan kaldırmanla ilgili çok çok büyük katkılar sağlayacak gibi gözüküyor. Şu münzeviye bir kart alacağım ben. Tılsım onlusu bak. O sanki o olmayınca eksik hissettiğin, 9, 10, 11 sayıları önemli bu arada arkadaşlar. Hayatına boşluk hissettiğin, hep özlemini hissettiğin bir şeyle ilgili sanki bir tamamlanmaya gidiyorsun sevgili yengeç burçları. Anlatabildim mi? Bu gerçekten bak içindeki koskoca bir boşluk olabilir. Hep bir arayışta olduğun bir şeyle ilgili. Ya ben nereye aitim, ne yapmak istiyorum gibi bir tabii ki genel bir arayıştan özellikle bu dönem spesifik anlamda hani aradığın, özlediğin herhangi bir kişi ya da durum olabilir bu. Fakat diyorum ya, sen burada bu tamamlanmaya gidişle ilgili sanki bir inisiyatif alıyorsun ve bu inisiyatifle birlikte o özlediğin şeyi sanki elde ediyor gibi gözüküyorsun sevgili yengeç burçları. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Hani sanki onun bir yolunu buluyorsun. Öyle bir şey gibi gözüküyor arkadaşlar. O hasret, o özlem, o boşluk hissi sanki ortadan kalkacak önümüzdeki günlerde. Bir yolunu bulacaksın yani. İkinci sıraya bakalım.
Hayatına önümüzdeki günlerde bak çok büyük bir şifalanma, çok büyük yani uyumun ve dengenin geldiği, içsel bir huzurun olduğu, sıkıntılı bir enerjin varsa bak buradan çıkıp çıkabilirsin çünkü yeni sayfalar, yeni döngüler var. Bu yeni sayfalar, döngüler nasıl sevgili yengeçler? Hayatına uyum getirecek Sirius enerjisiyle birlikte. Böyle bir sürece ilerliyorsun sen sanki. Bak bunun gelmesi çok manidar oldu. Kılıç üçlüsü kartıyla beraber. Senin kalbini kıran, canını acıtan, ondan sonra enerjini aşağı çeken, yaralanmışlıklar, ihanetler, böyle bir enerjiden uyumlu ve dengeli, iyileşmiş, tamam mı? Belki de o acılardan dersini de çıkarmış aynı zamanda ama artık oraya takılmayan, oraya arkasını dönmüş ve yeniliğe yüzü dönük olan bir yengeç burcu olarak devam edecek gibi gözüküyorsun. Önümüzdeki günlerde çok büyük bir şifalanma diyorum ya, Sirius enerjisiyle birlikte çok büyük bir denge ve uyum gelecek hayatına sevgili arkadaşlar. Şu dünyaya bir kart almak istiyorum. Değnek altılısı bakar mısın? Destenin altında gelen kart. Ama tabii ki ben orayla bağlantılı anlamında illa söylemiyorum. Her ne olursa olsun böyle bir küllerinden doğduğun, iyileştiğin, hatta bak sana burada bunun haberi gelebilir. Yani şöyle düşün, bir konuyla ilgili bir hayal kırıklığına uğramıştın önümüzdeki günlerde. Onunla ilgili olabilecek olan güzel bir gelişmenin haberi gelebilir sana. Yani Yengeç Burcu örnek veriyorum. Orada seçilmemiştin ama şimdi seni seçmeye karar verdiler. Çünkü değnek altılısı başarıdır. Aynı zamanda etrafındaki hayran kitlesidir arkadaşlar. Ve burada Sirius enerjisinde aynı zamanda haberci diyor. Yani sanki senin hayatına öyle büyük bir haber geliyor ki bu büyük haber ya da bu gelişme sanki senin hayatına o acı çektiğin, hayal kırıklığına uğradığın konuyla ilgili uyum ve denge getiriyor. Anlatabildim mi? Ah çok şükür oldu ya, çok şükür bunu bekliyordum. Hiç ya da ummuyordum ama oldu ya, süper oldu dediğim bir şey sanki. Çünkü dediğim gibi sanki etrafın seni görüyor, enerjiler seni görüyor, seni seçiyor, sana hayranlıkla bakıyorlar. Böyle bir süreç olacak Büyük Arkana Dünya kartıyla da beraber sevgili arkadaşlar. Bu haberler kiminize uzaktan gelebilir ama tabii ki hepiniz için olmak zorunda değil. Her halükarda hayatının tırnak içerisinde başarısız bir aşamasından, hayal kırıklığına uğramış bir aşamadan başarıyı tadan bir aşamaya doğru ilerleyeceksin sevgili yengeçler. Hemen gelelim.
Senin kartın ya, bakar mısın? Çok iyi. Bak sen hayatında önümüzdeki günlerde arkadaşlar baş etmekte zorlandığın şeylerle ilgili daha güçlü bir hale geliyorsun sanki. Bak kılıç dokuzlusu kartıyla beraber. Böyle bir baş edemediğin, Allah'ım ne olursun şöyle olsun böyle olsun deyip artık böyle bir Tanrı'ya, yaratıcıya bıraktığın ama yoğun korkular, endişeler yaşadığın bir enerjiyle ilgili önümüzdeki günlerde baş etmekte zorlandığın bir enerjiyle ilgili yine sanki örnek veriyorum çünkü savaş arabası kartı senin kartındır. Sanki kim olduğunu hatırlamak, Yengeç burcuna bakmayın herkes ay çok duygusal vesaire der ama en güçlü burçlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Özellikle dışındaki kabuk sebebiyle arkadaşlar ve asla yılmaz, tuttuğunu bırakmaz. Baktığınız zaman burada sanki böyle bir baş edemediğin şeylerle ilgili baş edebilirim enerjisi ve bu şey neyle ilgili ise zorlandığın, seni psikolojik olarak zorlayan şey her neyse onunla ilgili hedefine ulaşabilmek, korkusuz bir şekilde atılım yapmak ve o atılımın seni huzurlu, anlatabildim mi? Korkmayan, böyle bir geceleri uyuyamayan bir enerjiden daha böyle bir dingin bir enerjiye doğru ilerleyeceksin. Hiçbir şey sanki önünde duramayacak gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Bak çünkü değnek dörtlüsüne dikkatini çekmek isterim. Kadınla erkek bir dolunaya doğru bakıyorlar arkadaşlar. Ve normalde biliyorsunuz değnek dörtlüsü hani gündüz tasvir edilen bir karttır. Ve kılıç dokuzlusu nedir? Geceleri uyuyamamaktır. Ama bakın ne kadar zıt enerjiler. Sanki bu kaygılı, endişeli olduğum bir enerjiden olmuş, oturmuş, halletmiş, korkusuz bir şekilde o işin üstesinden gelmiş ve elde etmiş bir enerjiye doğru ilerleyeceksin. Örnek veriyorum, yuvanla ilgili, ailenle ilgili sorun var. Seni korkutan, endişelendiren, bunu çatır çatır halledeceksin. Böyle bir süreç olacak gibi sevgili yengeçler. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Çok güzel bir fırsat geliyor, çok güzel bir değişim geliyor diyor hayatına. Bakalım şöyle. Büyük Arkana Ay kartı, Kılıç Ası kartı ve Kılıç Yaveri kartı. İlk etapta burada bir tereddütün olabilir sevgili yengeç burçları. Bak enerjinin, fırsatın kendisi çok büyük. Hiç kaçırılacak bir şey değil. İlk etapta birazcık böyle bir şeyin değişimiyle ilgili ama öyle bir değişim ki bu. Pozitif anlamda hayatına çok büyük katkılar sağlayacak bir değişim. İlk etapta biraz tereddütlü olabilirsin. Fakat bu durumu araştırdıktan, biraz bilgi sahibi olduktan sonra bu durumu nasıl söyleyeyim, değerlendirmeyi tercih edeceğin bir süreç olacak gibi gözüküyor.
Ve belki ilk etapta bir balıklama atlama olmayacak bu. Çünkü Büyük Arkana Ay kartı var. Ama fazla da fırsatın elinden kaçmasına izin vermeden hani sanki böyle adeta son anda gibi bir şekilde bu fırsatı değerlendirip bu duruma atlayacak gibisin. Bu güzel fırsatı, bu güzel, bir güzel macerayı atlayacak gibi gözüküyorsun sevgili yengeç burçları. Dediğim gibi dersini çalışacaksın, araştıracaksın ve diyeceksin ki yok ya bu fırsat hiç kaçırılmamalı. Hop, sonra atlıyorsun. Böyle bir enerji arkadaşlar. Şu kılıç yaverine bir kart alalım. Değnek yedilisi. Burada biraz zorluklar gözünü korkutabilir çünkü. Biraz zorlu bir, yani tamam şimdi güzel bir fırsat ama hani ya beceremezsem, ya karşı çıkanlar olursa, ya rakiplerim olursa onları yenebilir miyim ben acaba? O kadar yetenekli miyim? Hani böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Hatta burada kafanı karıştıran başka insanlar da olabilir. Yapma, etme yengeç burcu, bildiğin yoldan git yengeç burcu diyenler olabilir hatta arkadaşlar. Ama sen her halükarda o engel duygusu ya da o kafanı karıştırmaya çalışan insanlar, seni korkutan insanlar neyse bir süre sonra dediğim gibi araştırmanı yaptıktan sonra bu durumu değerlendirmem gerektiği kanısına vardım diyeceksin ve yeni bir başlangıcı gerçekleştireceksin. Fırsatın dediğim gibi daha fazla kaçmasına izin vermeden sevgili yengeçler. Birazcık şunu şöyle bir kaldıralım. Son sıraya bakalım. Yengeç burçları için Kupa Kralı, Kupa Yedilisi, Değnek Beşlisi. Şimdi burada sevgili arkadaşlar bir konuyla ilgili sanki şey var bak, duygularınla, kırılganlığınla ama duygusal açıdan baktığımız zaman o işin zorluğu ama bir yandan da bir şey yaşamak isteme arasında bir gidip gelebilirsin. Aynı sanki aşağıdaki kartlar gibi. Bak 7 sayısı önemli burada sevgili yengeçler. Bir şey yaşamak ve deneyimlemek istiyorsun ama çok hengameli, çok tartışmalı. Ben iki sıranın bağlantılı olduğunu düşünüyorum, biliyor musun? Ve bu sende duygusal anlamda, ruhsal anlamda bir ağırlık veriyor. Cesaret etmek konusunda, o fırsatı kaçırmamak konusunda. Çünkü karşı çıkanlar olabilir, dediğim gibi rakipler gözünü korkutabilir. Ama ve ay da biliyorsun aslında şöyle baktığın zaman gelgitli enerjisi sebebiyle aslında ağır bir enerjidir bir noktada baktığın zaman. Hem çok hızlı değişken bir enerjiyi bize anlatır, bir ileri bir geri, ama aynı zamanda dolunaydaki ruh halinizi düşünün, onu anlatır, ağırlığı anlatır arkadaşlar. Sanki diyorum ya bir şeyle ilgili bir fırsat çıkacak senin karşına.
Aslında güzel bir fırsat ama ya işte başka insanların üzerinde yarattığı ağırlıklar, karşı çıkanlar ya dediğim gibi rakipler, durum evet güzel bir fırsat ama çok da kolay olmaması biraz sende böyle bir ağırlaşmaya sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben burada bütün bu yoğun duygulardan çıkıp bak şimdi hemen şöyle bakalım. Bir kere değnek beşlisi ve değnek yedilisi birbirine yakın benzer enerjiler, tartışmalar ya da karşı çıkan insanlar, tamam mı? Ve 7 ve 7 arkadaşlar. Ve onun dışındakiler neydi bakın? Burada kupa, kupa ve kupa kartımız var sevgili yengeç burçları. Ve ne oluyor bak sen buradaki ağır enerjiden, o psikolojiden kılıç kılıç enerjisine doğru geçiyorsun. Diyorsun ki ben bunu yapabilirim. Bir gözüm korktu benim ilk etapta ama ben bunu değerlendireceğim. Böyle bir enerji bak. O ağırlığı sanki üstünden atıyorsun ve yeni başlangıca doğru gidiyorsun. Bu ağırlığı ilk etapta üstüne belki atmak çok kolay olmayacak senin için ama altta da dediğim gibi bu fırsatın kaçmasına da izin vermeyeceksin. Daha yeter oyalandım, ben bunu yapabilirim, kim ne derse dersin yapacağım deyip harekete geçeceksin ve çok güzel bir başlangıcın olacak. Belki zorlu bir içsel mücadeleden sonra sevgili yengeç burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.